Mucize Çocuk Kuzey'in kanalına hoş geldiniz çocuklar ve gençler. Bugün ee, burada böyle oku, e, Halil ve Halil gibi arkadaşlarım. Bugün tem, e, altı Temmuz benim doğum günüm ve böyle hediyeler geldi. Bugün bunların açılımını yapacağız. Halil, hangisinden başlayalım sence?
Ben de e, bunu en sona bırakalım, bundan başlayalım.
Tamam. Sence ne çıkacak? Bir tahmin et. E, dokun.
Hmm. Belki e,
İsmini bilmiyorsan bana söyle.
bu
Nedir bu normalde? İçinde neler var bunun?
bu çıkabilir mi?
Kırmızı olan.
Hı hı.
Hemen ya, bu şu kırmızı karakterimiz çıkabilir. Biz Sonic'le ilgili çok şey e, bilmiyoruz. O yüzden karakterlerin isimlerini de bilmiyoruz. Ben Sonic çıkmasını istiyorum ama ne çıkacak?
Ben de.
E, şöyle bir bakıyorum. Herhalde bence de o çıkacak gibi geliyor. Halil, açalım mı?
Buradan açılıyor.
Evet. Aç.
Burada şey var.
Evet, aç onu.
Açıyorum.
Aa,
Aa, çıkarttım.
bu ne? Oo, tahmin ediyordu az kalsın.
Aa,
Arkadaşlar ekrana gösterelim. Bu çıktı.
çok güzel. Şimdi neyden?
Ad, bu beyaz şey. Bu çıkmıyor ve bunu da odama artık koyarım.
Hı hı.
Bunda, bunun hepsini Ceren getir. Ceren arkadaşımıza teşekkür ederiz. Şimdi sıra bunda.
Açalım.
Hadi hızlıca açmamız lazım.
Aa,
Açıyoruz. Ve açtık.
açtı.
Evet, bir top gibi bir şey çıkıyor.
İçinden ne çıkacak? Aa, bir tane de
Böyle bir karakterimiz var.
bir tane de top çıktı.
Ee, eh.
Topun içinde bir şey var. Ben
Evet, topu, sen de topu çıkar. Tamam. Hadi bunları kenara koyalım. Birazdan yine bakarız.
çıkartamadım, hatırlıyorum.
Evet, açabilirim. Evet Ali, bir getir. Ee, bu Halil getir bunu da. Göster ekrana. Bu bir top. Ee, bu top e, içinde bir şey var. Sesi duyabiliyor musunuz? Sallayın mikrofona, belki duyulur. Ee, şimdi bunu açma çabamız. Halil, sen bunu açmayı dene. Ee, karakterimizi alayım. Bir de bunu alayım. Ha, bu bunu şu kenara koyalım. Şimdi karakterimizi aldık. Çöplerimizi de yere atmayalım. Şimdi burada bir sürü karakterimiz var. Ee, mi, onlarca karakterimiz var.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bu karakterlerden hangisi çıktı onu bulacağız. Bize e, is, ismi yaz, yazıyor.
İsmi yazıyor.
Evet, ismini de söyleyeceğim bulduğumda. Bize herhalde Kickoff diye bir karakter çıkmış. Ve yedi bin beş yüz beş S P diyor. Şu, tam şu. Limited yani e, limitli değil mi? O bize nadir çıkmış.
Açtım.
Evet, bak ya alkışlar Halil için.
Evet, bunları kenara... Baba bunları da açtı.
Açtım.
Evet, çöpe atmıyoruz. Bunu da alalım. Her, hepsini en son atarız. Ama bu kalsın. Bu yine işimize yarar.
Şimdi açtım aç. Şimdi
Açtın mı? Ver bakalım. Şimdi arkadaşlar burada kapaklar var. Herhalde bunlardan açacağız. Evet, tahmin ettiğim gibi. Ve bir karakter daha. Şimdi sarı bir karakterimiz daha var. Ali, çöpleri arkadan alırsın.
nereye koyayım?
Şunun içine koy. Kağıdımız nerede? Kağıdımız burada. Şimdi öbür karakterimizi yakınlaştıralım. Tam olarak şöyle bir karakter. Evet. Bu sarı karakter, bu da buna benzer gibi. Bunun da mor bir tane gözü. Bakalım.
Buralarda bir yerde.
Şu mu? Evet, bakayım onu. Striker. Yok, o değil, o değil. Ver bakalım. Striker hangisi?
Bakalım.
Ee, Ali sen de bak. Striker biraz zormuş bulması. Evet buldu. Yok, Striker değil adı. Ace yedi yüz yirmi değerde.
Evet.
Ee, şimdi bunu bunu da kenara koyalım.
Şimdi bence en sonunu açalım.
Evet. E, bence de. Şimdi sıra geldi en önemli şeylerden birine.
İsmini.
Önem, e, Stumble Guys sevdiğimiz bir oyun. Halil'le online oynuyoruz.
Hmm.
E, böyle hangi karakter çıktığını tahmin edeceğiz.
Bence prenses çıkacak. Bu.
E, Princess diye bir karakter var. Burada da karakterlerimiz var. Bazıları gözükmüyor. Ayakları var.
Ayaklı birini seçeceğiz.
Sen ilk sen tahmin et. Sony.
Bu, bu çıkabilir gibi.
Hangisi?
Bu.
Muz adam diyor Halil. Tut. Arkadaşlar siz de buradan tutturana buradan tutturana on alkış. Gösteriyorum. Sizce bazılarınız Stumble Guys'ı iyi biliyordur. Ee, sizce hangi karakter çıkacak? O tahmin edin. Bulana e, kalp koyacağım ve like atacağım.
Halil hangisini seçti?
Halil, Halil bunu seçti.
Halil hangisini seçti?
Muz adamı.
Sen?
Ben ise şimdi tahmin ediyorum. Halil gel bakalım.
Edelim.
Elleri var mı bunun? Elleri de var. Evet, kafası.
Ben kim diyorum? Şapkası yok. Evet, ben e, böyle şapkası olan bire diyeyim. Businessman diyorum. Yani şu dördünden, şu dördünden birini diyorum ben. Veya şu. Arkadaşlar ya bu ya da şu dördü.
Kim?
Halil aç. Normal aç. Hatta ver bana. Açamıyorsan ama bence açarsın.
Burada.
Heh, tamam. Oo.
O şap.
Yes be! Şapkalı. Neymiş?
Bu.
Arkadaşlar şu çıktı. Çok güzel bir karakter. Çok
Efsanevi mi diye bakalım. Ne?
Yok maalesef değil ama yine de iyi bir karakter.
Destansı değil mi?
Herhalde. Adı Tanner.
Tamam.
Şortunu indireceğim. Kıyafetini çıkartacağım. Kendi kıyafetimi takacağım. Artık Minecraft kıyafeti. <laughs> Evet. Ve geldik ona. Hani şun, şunları yine alabilir miyim?
Aç.
Tamam. Çevremize dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Kamu stop.
Şimdi Beşiktaş şeyimiz kartlarımız.
Çok özenli açalım.
<laughs>
Biz de Beşiktaşlıyız. Halil, ee, sen de bu kameraya bak. Biz de Beşiktaşlıyız. Ye, e, biz Kartalız. E, Halil bir kartal yap. E, ben de yapayım. E, bir poz. Tami, bize yeni bir transferimiz Tammy Abraham geldi. Ve Jurasek diye biri geldi. Onlardan ümitliyiz. Daha başkaları da gelecek. E, hatta çok iyi bir oyuncu gelecek biz Hollandalı. E, bilmiyorum bak. E, sen iyi tahmin et.
Üç.
Üç ne Halil? Defans değil, Jurasek'ten değil, Tammy Abraham'da forvet olan.
Hı.
Bu sene kaç gol atacak?
El yirmi beş.
yirmi. yirmi beş tamam. Ben de yirmi dört gibi diyorum veya daha yükseği veya yirmi. Ama takıma alışması lazım yoksa iyi bayağı bir gol atar. Şimdi özenle bunu açalım. Daha önce de farklı bir tane açmıştık. Onlardan da güzel çıkmıştı ama maalesef imzalı çıkmadı. Ve sence çıkacak mı?
Belki bundan imzalı çıkar.
Ee, evet, onu da eski Instagram hesabımda e, atmıştım. YouTube'a short olarak atmıştım ama herhalde yine bunu da öbür, bu kanala atarız. Halil, imzalı çıkarsa sence hangi karakterin çıkar?
Şimdi atalım. Belki Rafa Silva'nın çıkabilir.
Evet, onların çıkabilir. Masuaku ve Rafa Silva, Immobile, tüm, tüm takım öyle çıkmıştı.
Hadi.
Masuaku ve Immobile gitti. Immobile'yi serbest bıraktık. Ben zaten ikisinden çok umutlu değildim. Çok iyi oynamıyorlardı ama yine de iyi katkı sağladılar.
İlk baş ben açayım mı?
Oo, hayır. Arkadaşlar, Ali sana vereceğim. Babam demişti ki bunun ne farkı var? İçinde binlerce varmış.
İlk baş bundan aç.
Şimdi bu biraz uzun olacak. Ceren aldı. Hepsini Ceren aldı. Alkışlar yeniden Ceren için.
Şimdi açıyorum. Açtım.
Evet, ver bakalım. Arkadaşlar, Göktuğ Baydek, Ba-, ay Baytekin diyorum. Baytekin çıktı. Ee, ve Rafa Silva çıktı.
Gedson Fernandes çıktı.
Fernandes. Ee, ve kim? Necip Uysal.
Necip Uysal.
Y-, kaptanımız otuz beş milyar yıldır burada. Ve Immobile.
Ne?
Şimdi bunu da ben açıyorum.
Sen de açayım. Aç. Aç.
Açtım. Biraz sert açtık.
Açtı.
Yeniden Rafa Silva, Tayyip, Talha, Onur.
Rafa Silva.
Evet, Mert Günok. O da takımımıza büyük bir katkı sağladı kalecimiz.
Evet.
Bunu sen al.
Bu ki Tayyip Pelhas Anuç.
Tayyip Talha, Sanuç, Joao Mario ve Onur Bulut'tan çok ümitli değilim.
Onur Bulut.
Takıma e, alışamamış.
Sıra bende.
Ama Onur zaten gitti. Başakşehir'e gitti.
Şimdi açıyorum. Aç.
Hatta benim... Halil iki sen al, iki ben alayım.
Açtım. Tamam.
Sürpriz. Aha.
Dur. Böyle bir şey çıktı.
Beşiktaş direkt arması çıktı. Bu Mitos.
Paulista.
Paulista imzalı değil. Ee, Arda Berk Özür, e, Özü Arap. Orta sahamız e, Şerendur gitti. Semih Kılıçsoy. E, Paris Saint-Germain'de karlıktı ve Semih Kılıçsoy. Ve C-, bir önemli da, kart daha çıktı. Ciro Immobile çok önemli değil. E, kendisine demiyorum. Kart çok önemli değil ama onu bayağı bir değerli.
Rashica ileriye doğru gönderdi bu arada Beşiktaş etkili geliyor. Gol pozisyonu ve gol! Golle başladı maç Immobile. Attı bile.
Hani bunu ben ay, sen aç, aç.
Açıyorum.
Şunu da aldım ve bunları bir katlayalım.
İmzalı çıksın hadi.
Hadi bunları tek tek aç, açacağız, tamam mı?
Dur açayım bir.
Dur bekle, şu yalan. Bu kutuyu da saklayacağım. Mitos kart hep yapıyor bunları.
Açtım ve ilk olarak Sergen Yalçın.
Halil üç. Oo, Sergen Yalçın. Halil ben iki tane alıyorum şuradan.
Şimdi geldi.
Efsane, bizi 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 şampiyon eden adam.
Evet. Alex Oxlade-Chamberlain maalesef gitti.
Bak buna bak.
E, Felix Uduokhai al onu. Evet, o da çok iyi defans.
Can Kele.
Alex Oxlade-Chamberlain koyduk. Arthur Masuaku o da gitti ve Can Keleş.
Son olarak Can Keleş.
İmzalı değil ama çok değerli kartlar. Sergen Yalçın kartımızı alalım. Beşiktaş'ın efsanevi orta saha oyuncusu, onu koyduk.
Evet.
Eski şampiyon eden bizi. Ve bu en değerli kartımız, imzalı sayılır yani.
Evet.
Bunlar imza yerine sayılıyor. Bak e, Ndour da öyle. Aynı şekilde diğerleri de bazıları. Ndour'u aldım. Sergen Yal Sergen Yalçın'a çok teşekkür ederiz.
Sergen, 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 Sergen!
Şimdi
Şimdi bir şeyimiz kalmadı. Son kez hepsini gözden çıkaralım. Ee, herkese ay e, a, tüm hediye getirenlere teşekkür ederim. Ee, doğum günüme gelenlere de teşekkür ederim. Önce Stumble Guys'ımızı son gösterelim.
evet.
Taner. Ama biz bunun ismini ne koyalım? Yorumlarda bunun ismi ne olsun söyleyin. Taner hariç. Taner olabilir mesela.
Bunun adını
Ee, bu, bu neydi? Bunun adı, e, bunu da yorumlarda yazın. Tavuk. Ben, ben tavuk koyuyorum. Hadi onun adı sarı tavuk. Sizce ne?
bence sarı diş olsun.
Tamam. Bunun adını da e, siz koyun.
Sarı
O topumuzu alıp şöyle bir şey yapacağız. E, birleştirip bir maç yapacağız.
birleştirelim.
E, ka- maç e, sahamızda. Ve ve ondan sonra kapatacağız.
Yapalım.
Maç birde biter. Arkadaşlar biz bunu yapıp geliyoruz. Arkadaşlar topu yapıp geldik. İşte burada yapamadık. Onun yerine bu topu yaptık. Arkadaşlar biz futbol oynamaya gidiyoruz.
Ee, istediğiniz için teşekkürler.
Bravo.
Evet, iz- bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.